Evet, buyurun, hoş geldiniz.
Ve şu an bir çocuk olsaydınız ne isterdiniz?
Göre değişir herhalde. Mesela iki yaşının altındaki bir çocuğu mutlu edenle beş yaşının altındaki, on beş yaşının altındaki yaş gruplarına göre mutlu eden şey değişir. Bir çocuğu bisiklet yaşına gelmemişse onu belki bir çikolata mutlu eder. Ama bisiklet çağına gelmişse bir bisiklet. Yaşa göre değişir bu.
Sizin zamanınızda çocuk olmak nasıldı?
Ee, <laughs> sorular da zor da. Mesela ben şöyle bir şey söylesem hayal edebilir misiniz bilmiyorum. Sizin okulunuz bahçesinde ağaç var mı? Büyük ağaç. Büyük ağaç varsa mesela sınıfın olmadığını düşünün, sınıfın olmadığını ve ağacın altında bir dayalı bir tahtada ders yaptığınızı düşünün. Öğretmeninizin orada ders anlattığını düşünün. Ben öyle okudum mesela. Ee, onun için hani zor, bizim bizim zamanımızda çocukluk zordu. Çalışarak okumak da vardı. Buradaki karşılıklı oynayan oyunlarla değil de sokakta oynayarak geçiyordu. Tarlada oynayarak geçiyordu. Gecesi gündüzü fark etmiyordu yani. Biraz biraz özgürlüktü o şeyde. Sosyalleşmenin esas oradan başlaması lazım. Sokak arkadaşlığının oluşması lazım.